Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Okyanus Master mantık muhakeme sorularına devam edeceğiz. Hiç beklemeden başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, Kars'tan Burdur'a gitmek isteyen bir kişi Genel A üzerinden otobüs bileti alacaktır. Kars-Burdur arasında doğrudan otobüs seferi bulunmadığı için aktarma yolculuk yapmak zorundadır. Bu yolculuk için iki farklı otobüs firmasından biri Kars-Konya ve Konya-Burdur hattını, diğeri ise Kars-Ankara ve Ankara-Burdur hattını kullanmaktadır. Şimdi Kars, Konya, Kars. Ya Kars'tan kalkıyor. O zaman verilen bilgilere göre bu kişi numaralanmış biletlerden hangilerini almış olamaz? İşte 1 ve 3 demiş. 1'e bakalım. Konya'dan Burdur'a tamam ve 3. Kars'tan Konya'ya. Kalkış saati. Bir dakika. Kalkış saati 13. Varış saati 21.30. Nereden gidecektik? Kars'tan Konya'ya 20 Ocak. Kalkış saati burada. Varış saati ise şurada. Bir dakika, diğerlerine bakalım. 2 ve 4. Ankara Burdur. 2 ve 4 4 4. Ankara Burdur. Direkt bu değil mi? 2 ile 4 alamaz. Ankara'dan Burdur'a, sonra Ankara'dan Burdur'a alamaz ki. Sonuçta aynen 2 ve 5 oluyor mu? Kars, Ankara, Ankara, Burdur. Kalkış saati, varış saati. Tamam, Ceyhan oluyor. Denizli 4 ve 5. Kars, Ankara, Ankara, Burdur, bu da oluyor. Şu 1 ve 3 ve 2 ve 4'ten şüphelendim. 1 ve 3. 13'te kalkıyor.
Ha tamam, bu da oluyor ki aynen oluyor. 12'de geliyor. Tamam, 20 Ocak'ta oluyor her şey. Tamam, Adana'da oluyor, o zaman Bursa olamaz. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi <coughs> kesin olarak söylenebilir? Bir mağazada Denizli, Bursa, Adana ve Kayseri'den alınan havlu, çarşaf, masa örtüsü ve mutfak önlüğü ve bornoz satılmaktadır. Bu ürünlerin alındığı şehirlerle ilgili şunlar bilinmektedir. Sadece bir şehirden iki farklı ürün alınmaktadır. Bursa'dan alınan ürün bornoz değildir. Mutfak önlüğü ve çarşaf farklı şehirlerden alınmaktadır. Adana ve Kayseri'den alınan ürün havlu değildir. Bornoz ve havlu aynı şehirden alınmaktadır. Bir dakika, bornoz, şimdi Adana ve Kayseri o bornoz ve havlu olamaz çünkü burada havlu olmuyor. Bursa'da olamaz çünkü orada bornoz yok. O zaman Bursa, Adana ve Kayseri gitti. Bursa, Adana ve Kayseri gitti. Ama Denizli'den bornoz alındı. Bornoz ve havlu. Kesin olarak söylenebilir. Mutfak önlüğü Kayseri'den alınmaktadır. Adana'dan alınan ürünü masa örtüsüdür. Bursa'dan çarşaf alınmaktadır. Bornozun alındığı şeyi Denizli'dir. Denizli. Doğru. Cevap Denizli. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak bilinmektedir? Murat, Tuncay, İnci, Sezin ve Tuğba bir pastaneye gitmiştir. Pastanede şerbetli tatlılardan baklava, kadayıf, bülbül yuvası, sütlü tatlılardan sütlaç ve kazandibi yiyen bu kişilerle ilgili şunlar bilinmektedir. Herkes farklı bir tatlı yemiştir. İnci'nin yediği tatlı şerbetli değildir. Ta o zaman İnci ya sütlaç ya da kazandibi yedi. Sütlaç yiyen kişi erkektir. O zaman İnci'ye kazandibi kaldı. Çünkü İnci kız. Kazandibi İnci. Öyle bir şey var mı? Kazandibi yiyen bilinmemektedir. Ama yiyen kişi İnci'dir. Bu biliniyor. Sütlaç yiyen kişi erkektir. Tuğba bülbül yuvası yemiştir. Tuğba bülbül yuvası. Murat baklavada kazandibi yememiştir. Murat baklava veya kazandibi Erkeklerden biri sütlü. Evet, biri, diğeri de şerbetli tatlı yemiştir. Bu da doğru, %100 biliniyor. Sezin şerbetli bir tatlı yemiştir. Evet, bu da biliniyor çünkü sütlaç erkek yiyecek. Sezin de o zaman bir şerbetli tatlı yemeli. Çünkü zaten kazandı bir inci yiyor. O zaman bu da %100 biliniyor. Murat'ın yediği tatlı sütlaçtır. Bunu kesinlikle bilemeyiz. Bu bilgilere göre Gülce'nin ilk dönem okuduğu kitaplar aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi Gülce okulun ilk döneminde 2, ikinci döneminde ise 3 kitap okumuştur. Okuduğu kitaplar Çalıkuşu, Göl Çocukları, Osmancık, Fadiş Momo olmak üzere 4 yerli ve yabancı eserdir. Gülce'nin okuduğu kitaplarla ilgili şunlar bilinmektedir. Çalıkuşu'ndan önce 2 kitap okumuştur. Şimdi o zaman Çalıkuş'tan önce 2 kitap okumuştur. O zaman Çalıkuşu ikinci dönemde oluyor. Çünkü ilk dönemde zaten 2 kitap. İkinci dönem. Momo yabancı bir yazara aittir. Tamam. Göl Çocuklarından sonra okuduğu kitap Osmancık'tır. Fadiş'ten sonra okuduğu kitapların tümü yerlidir. Osmancık ilk dönem okumamıştır. O zaman Osmancık olanı eledik. Osmancık'ta ikinci dönem. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hani Çalıkuşu önce iki kitap okumuştur. İlk dönem okunmamıştır. O zaman ikinci dönemde neler var? Çalıkuşu ve Osmancık var. O zaman sonuncusu da yerli olmalı. Neden mi? Çünkü burada ne diyor? Fadiş'ten sonra okuduğu kitapların tümü yerlidir. Şimdi buraya yabancı desek yabancı. Bunlar ilk dönem. Sonra da yerli, yerli, yerli. İlk dönem, ikinci dönem. Niye diyemiyoruz? Çünkü bir tane yerli buraya koysak bu kurala uymamış oluyoruz. O yüzden ilk dönem okuduğu ikisi de yabancı, yani Momo ve Fadiş. Cevap Ceyhan. Bu bilgilere göre dördüncü kafeste bulunan hayvanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir hayvanat bahçesinin 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı kafeslerinde tavşanlar, horozlar, tavus kuşları, kazlar ve hindiler bulunmaktadır. Tavus kuşların yanındaki kafeste hindiler bulunmaktadır. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5.
Hindiler horozların arasında kafeste, hindilerle horozların arasındaki kafeste tavşanlar vardır. Şimdi tavus kuşu, tavus kuşu, hindi ya da hindi, tavus kuşu ve buraya tavşan geliyor. Tavşan geliyor, tavşan geliyor. Sonra hindilerle horozların arasında kafeste. Buraya da horoz, horoz. Horozlar birinci ya da beşinci kafeste değildir. Birinci ya da beşinci kafeste değildir. Tamam, ikinci kafeste hindiler bulunmamaktadır. Şimdi horozlar beşinci ya da birinci olamıyor. O zaman buraya bir şey eklememiz lazım ki şey olmasın. Ama hindiler ikinci kafeste olamaz diyor. O yüzden bu şey olmaz. Yani bu oluyor. Horozlar, tavşanlar, hindiler, tavus kuşu. Ve başına şey ekliyoruz. Ne kalmıştı? Kaz ekliyoruz. O zaman dördüncü kafeste bulunan hayvanlar aşağıdaki hangisi doğru verilmiştir? Hindi dördüncü kafeste bulunuyor. Cevap Denizli. <laughs> Bu şekilde belirtilen soruna aşağıdakilerden hangisi çözüm önerisi olamaz? Şekil, orman yangınların sonuçları. Her yıl yüzlerce hektar orman yangın nedeniyle yok oluyor. Yanan ormanlar bulunduğu araziler imara açılıyor ve hızla betonlaşıyor. Ormanların azalması, havadaki karbondioksit oranının artması ve bazı hastalıkların yaşanmasına sebep oluyor. Orman yangınlarına zamanında müdahale edilmemesi ya da eksik araçla müdahale edilmesi yangın yerleşim birimlerine sıçramasına yol artıyor. Veya orman yangınları çöpler, piknik ateşleri gibi insan faaliyetleriyle ortaya çıkıyor. Ormanların azalmasıyla ortaya çıkan doğal afetlerden insanlar zarar görüyor. Şimdi hangisi sorun çözüm önerisi olamaz? Ormanlık alanlardaki insan faaliyetleri kontrol altında tutulmalıdır. Olur. Yanan ormanların yerine ağaç dikilerek orman yeniden canlandırılmalıdır. Doğru, bu da olur. Orman yangınlarına hızlı bir şekilde müdahale edecek ekipler oluşturmalıdır.
Bu da olur. Ama buradaki doğal afetler sırasında yapılması gereken hakkında insanlar eğitilmelidir. Bu doğal afetlerin sorununa çözüm oluyor. Ama yangınlara çözüm olmuyor. Cevap Denizli. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Ayşegül, Hülya, Serap, Sıla ve Ezgi adlı kişilerin her biri bir çantacıdan beyaz, siyah, yeşil, lacivert ya da kırmızı renkte kol veya sırt çantalarından birini almıştır. Bu kişilerin aldığı çantalar ile ilgili ve bilinenler şunlardır. 3 kişi kol, 2 kişi sırt çantası almıştır. O zaman kol, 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 sırt, sırt. Hülya ve Sıla kol çantası almıştır. Ayşegül ve Ezgi'nin çantaları farklı türdedir. Sırt çantaları siyah ve kırmızı renktedir. Sırt çantaları siyah ve kırmızı renktedir. Lacivert çantayı alan Ezgi. O zaman bir şey söyleyeceğim. Ezgi lacivert almış. Lacivert diyelim. Ezgi diyelim, değil mi? Ezgi ile kim farklı almıştı? Ayşegül almıştı. O zaman Ayşegül sırtlarda olmalı. Bir de Hülya ve Sıla kol çantası almıştır. Hülya ve Sıla. O zaman Sıla'nın aldığı çanta yeşil renktedir. Bunu kesin olarak söylemeyiz. Ayşegül sırt çantası almıştır. Bunu kesin olarak söyleyebiliriz. O zaman cevap Bursa. Aynen, çünkü Ezgi bunu aldıysa hani burada da farklı diyorlar. O yüzden Ayşegül %100 sırt almalı. Siyah çantayı alan kişi Serap'tır. Bu da belli değil. Hülya'nın aldığı çantanın rengi beyazdır. Bu da belli değil. Bu bilgilere göre kişilerden hangilerinin ayakkabısının hem numarası hem rengi kesin olarak bellidir? Gökçe, Sude, Esma, Zeynep ve Gülce bir ayakkabı mağazasından her biri farklı renkte olmak üzere siyah, lacivert, kırmızı, bordo ve kahverengi ayakkabıları almıştır. 35, 36 ve 37 numara ayakkabı alan bu kişilerle ilgili şunlar bilinmektedir. Gülce'nin aldığı ayakkabı 37'dir. Gülce 37. Şöyle Gülce. Zeynep'in aldığı ayakkabı kırmızıdır. Zeynep kırmızı. 36 numara ayakkabı alan 3 kişi vardır. Siyah ve lacivert, siyah, lacivert ve bordo ayakkabılar 36 numaradır. Şimdi bir dakika.
Siyah, lacivert ve bordo 36'dır. Sude bordo ayakkabı almıştır. Şimdi Sude bordo. Sude %100 olmalı. C ile B gitti. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Neyi kullandık? Siyah, lacivert, bordo, kırmızı. Hangi renk kaldı? Kahverengi kaldı. O zaman cevap Gökçe ve Sude. Çünkü bunların ikisi belli oluyor. Cevap Adana. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin kesin olarak bilinmektedir? Cesur, Yiğit, Özkaya, Şafak ve Dere aileleri bir sitenin A, B, C, D bloklarında oturmaktadır. Blokların 3, 5, 8, 9, 11, 11. katlarında oturan bu ailelerle ilgili şunlar bilinmektedir. Yiğit ailesi A ya da D blokta oturmamaktadır. Yani Yiğit ailesi B ya da C. Cesur ve Şafak hangileri kesin olarak bilinmemektedir? Cesur ve Şafak aileleri aynı blokta oturmaktadır. B bloktaki ailenin dairesi 9. kattadır. Yiğit belki 9. katta o zaman. C blokta oturan Dere ailesi o zaman C blok 3, 5 ya da 11 değildir. O zaman C blok değil. Yiğitler 9'u B blokta 9. katta. Bunlar da C blokta 11. katta. Pardon, 8. katta. A blokta oturan Özkaya ailesinin dairesi 8. katta değildir. Şafak ailesi 11'de, pardon 8'de değilse Şafak ailesi 11. katta oturmaktadır. Kesin olarak değil çünkü bir dakika. Yiğit ailesinin dairesi 9. kattadır. Bu doğru. D blokta oturanlardan biri Cesur ailesidir. Dere ailesi 8. katta oturmaktadır. Bu da oluyor.
Bir dakika. 9. katı kullandık. 8. katı kullandık. Aile tam Cesur Şafak aileleri aynı blokta oturmaktadır. B bloktaki dairenin C blokta oturan A blokta oturan Özgür ailesinin 8. katta değildir. Ben ne diyeceğim? Ben Ceyhan diyeceğim çünkü Cesur ailesinden pek emin değilim. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Mustafa, Kenan, Belgin, Selma, Cüneyt ve Suna baloncudan birer tane balon almıştır. Bu çocukların aldıkları balonların renkleriyle ilgili şunlar bilinmektedir. Toplam 3 turuncu, 2 sarı, 1 yeşil balon. İşte isimleri yazalım. Kenan, Belgin, Selma, Cüneyt ve Suna. 3 turuncu, 3 turuncu, 2 sarı ve 1 yeşil. Selma ve Belgin aynı renk almışlar. O zaman Selma ve Belgin yeşil olmaz çünkü aynı renk aldılar. Yeşilden de bir tane var. Cüneyt'in aldığı balon rengi turuncudur. Cüneyt turuncu. O zaman 2 turuncu kaldı. Mustafa ve Kenan'ın aldığı balonların rengi farklı. Kesinlikle yanlıştır. Mustafa'nın balonu sarı renktedir. Selma'nın balonu Suna yeşil balon almıştır. Selma'nın sarı balon alanlardan biri Belgin'dir. Aynı renkte. Şimdi yeşil Cüneyt'in aldığı Mustafa Kenan balonlar rengi farklıdır. O zaman nasıl olabilir? Mustafa aha şöyle bir şey yapacağız. Şimdi Mustafa'yı ve Kenan'ı turuncu mesela turuncu ve sarı koyamayız mesela. Birisine turuncu versek diğerine sarı versek olmuyor. Çünkü Selma ve Belgin aynı renkten olmalı. O zaman birisi kesinlikle yeşilde olmalı. O zaman kesinlikle Suna yeşil balon almıştır. Bu kesinlikle yanlıştır. Cevap Bursa.
Oh be. Bu bilgilere göre kullanacağı ilaçlar ve kullanma sıklıkları belli olan kişiler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Doktor Aysel, Sevim, Derya, Hasan ve Ahmet'e ağrı kesici, kas gevşetici ya da antibiyotik türünde birer ilaç yazmıştır. Bu ilaçlar günde bir kez, iki günde bir ya da günde iki kez kullanılmaktadır. Bu kişiler ve ilaçlarla ilgili şunlar bilmektedir. Antibiyotikler günde iki kez kullanılmaktadır. İki kişiye kas gevşetici, bir kişiye ağrı kesici yazılmıştır. Hasan ve Aysel ve Hasan kullanacakları ilaçlar aynı türdedir. Sevim ve Derya'ya yazılan ilaçlar kas gevşeticidir. Bir dakika. Şimdi kas gevşetici Sevim ve Derya'ya ait değil mi? Bunlar gitti. Kas gevşetici de gitti. O zaman ilaç türleri aynıdır. İki tane de antibiyotik kalmıyor muydu? O zaman Aysel ve Hasan'dır. Neden mi? Çünkü onlara antibiyotik kalıyor ve antibiyotik günde iki kez kullanılıyor. O yüzden cevap Denizli. Şimdi ise kontrol zamanı. İlk hatamız burada. Nerede hata yaptığımızı anlatalım. Cevap Adana. Ama bir dakika, 2 ve 4. Bir dakika, yeniden bakacağım. Kalkış saati. Bence bu soruda bir hata var aslında. Şey diyecektim de buradaki tarih 1 ve 3'teki tarihler aynı olduğu için yetişemeyecek diyecektim. Yani 21'de kalkıyormuş 20 Ocak'ta. 21 Ocak'ta 12'de gelecekmiş. Sonra ise 20 Ocak'ta 13'te. Yani tarihler farklı diyecektim de şimdi buna bakıyorum da aslında bence burada cevap Bursa 2 ve 4, çünkü yani Ankara Burdur, Ankara Burdur demiş yani. İki tane niye alsın ki sonuçta nereden gidecek? Kars'tan Burdur'a gidecek. Kars'la alakalı bir şey yok burada. O yüzden cevap Bursa bence. Sonraki şuna bakalım. Cevap Ceyhan demiş. Yani Gülce ve Zeynep. Niye? Bir dakika, Gökçe mi?
He, bir dakika. Nerede karıştırmışız? Ben yanlışlıkla buna Gökçe demişim. Gülce'ymiş bu. Gülce'nin ayakkabı numarası 37'dir. Aynen. O zaman cevap Gülceli olandır. A ve B gitti. Sonra ya Sude ya da Zeynep. Ben nedense Sude demişim. Zeynep'e niye bakmamışım? Kırmızı, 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 kırmızı. Sude bordo. Aslında bir dakika. 35 numarada olmalı ya. Zeynep'e o zaman 35 numara kalıyor. O zaman aynen Zeynep'le Gülce oluyor. Sude de belli değil aslında. Aynen Sude belli değil. O yüzden cevap Ceyhan çıkıyor. Gülce ve Zeynep. Burada ise işte cevap C ile A arasında kalmıştım ya. Neden Cesur ailesi D blokta? Çünkü D'de Cesur ve Şafak olmalı. A'ya ise ne kalıyor? Dere kalıyor. Aynen. Bir dakika, hayır, C blokta Dere. Tam cevap Adana. Ama Şafak ailesi 11. katta oturmaktadır. Aslında bir dakika. 11 kime kalıyor? Cesur'a kalacak. O zaman Şafak 11 olamıyor ve cevap Adana çıkıyor aynen. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videolarımızda görüşürüz.